Herkese merhabalar. Mikrofonlu mono sesim yok. Şu anda stereo dinliyorsunuz beni. Biraz ekolu gelebilir. Dolayısıyla ses kalitesinde bilmem ne var deyip gitme. Gidersen başına geleni biliyorsun. Gidersen başına geleni biliyorsun. Şu beğenileri atıyorsun, ondan sonra hemen altta link var. Instagram'a da abone oluyorsun. He, bu adam kalbi temiz. Bu adam bana doğru yönlendirme yaptı. Lan benim cebim bunca profesyonel içerisinde para gördü. Altın fiyatları baya güzel geldi. Şimdi ne yapmak lazım diye düşünüyorsun. Lan bir adam doğru yaptı, ben bu adamı takip edeyim diyorsan abone de olacaksın. İkisine de, YouTube'a da şeyde, Instagram'a da. Orada kendimi eğlendiriyorum. Orada ufak bir şiarım var benim. Para peşinde de değilim. Beni bilen bilir. Ben verdiğim bilgilerle, karşılığı aldığım dualarla dimdik ayakta duran bir insanım. Bunun kıymetini bilen için ne kadar güzel. Gene bul karayı, al parayı muhabbetlerine gireceğiz. Kartlar da karışıktı. Karıştı, bilmem ne oldu. Arkadaşlar, Amerika Birleşik Devletleri'nde dün 2 yıllık tahvil faizlerindeki sert yükselişlerden size bahsettim. Bu sert yükselişler anlık alım bölgelerini getirebilir. Lakin bu 24-48 saat kelimemi bilen bilir. Oradan tahviller gene aşağı basar. Hindistan'da, Çin'de dün düşükten, yüksekten girenlerden o tahviller yukarı giderken girenlerden düşürdü. Herkes memnun kardeş. Çin, Hindistan tahvilleri giriyor. Şimdi tahviller gene yerlerde sürünüyor. Ondan sonra altın fiyatları, bak borsalarda da güzel şeyler oluyor. Netflix. Amerikan 2 yıllık tahvillerine aşağı yönlü hareketler geliyor. Teknoloji hisseleri. Nvidia'da %3'e yakın yukarı yönlü hareket var. Kaç günün düzeltmesi? Dünün düzeltmesi. Çünkü son 15 gün boyunca %10 ve aşağıda yerlerde sürünen teknoloji tarafında %2'lik 3'lük toparlanma, bahsetmiş olduğum kademeli, zarif, naif toparlamanın ayak sesleri. Dolayısıyla Türkiye'yi anlat, gram altını anlat. Bak kardeşim, enflasyonist bir ülkede yaşıyorsun. Dolar kuru olduğu yerde çakılı. Hiçbir şeyin fiyatı belli değil. Dolar gepli geliyor. Üçüncü değişim. Yani bu dolar ülkedeki siyasi gelişmelerden. Lan son 3 günün, 4 günün 10-11 milyar dolar yakımıyla dolar olduğu yerde duruyor. Ona rağmen gepli geliyor diyorum ya. Burada bir şey var. Bu lafın kıymeti harbiyesini bilenler enflasyonun gerçek manada ortaya çıkacağının önce ayak seslerini görenler, ben ve benim gibiler buradan uyarır. Ağır buhranlı depresif bir iktisadi süreçtesiniz. Yurt içi özel anlat diyorsun.
Yurt içi özelin kısa özeti budur. Olayın iktisadi tarafında duruyorum. Para finans tarafına gelince öyle son 4 aydır altın tamam bitti, altın geberdi. Güzel cümlelerle hiçbir şey beklemiyorum, sert aşağı yönlü hareket bekliyorum diyen büyük brokerlar vardı. Beni dinlemeyenler onların peşinden gitti. Yüz binler izleniyorlardı. Ne oldu? Ons altın bir daha 3300 doları göremez. Ons altın da 2500 dolara doğru kayış vardı. Ama rakamlar bizim gördüğümüz şekilde doğruydu. Çünkü Amerikan iş gücü piyasası, ADP verisi, tarım dışı istihdam verisi. Al bu da belgesi. Ben açıklamadım kardeşim. Bak burada notum var. Amerika Birleşik Devletleri'nde 1 milyona yakın kişi ABD tarafında 917, bak tam rakam vereyim. Amerika Birleşik Devletleri iş gücü piyasası istihdam verileri rekor seviyede aşağı revize edildi. Al sana 0.50'lik faiz indirimi. Doğru okumaktır bu. Vereceksin like'ı. Ons altında 3500 dolar üstündeki saatlikler, 3300 dolar ve üstündeki saatlikler arasındaki kurguyu yaparsan 3600'e iğne atarsın. Sen o iğneyi attın. 3530, 3520 bölgeleri senin lay lay lom destek bölgeleri. Dolayısıyla yurt içi piyasaları yurt dışı piyasalarıyla birbirinden tamamen ayıracağız. Amerika Birleşik Devletleri'ndeki bu derin durgunluğun, derin stagnasyonun, derin stagflasyonun, derin işsizliğin, her iki kişinin neredeyse birinin işsiz olduğu ortamda enflasyon neymiş? Kopsa bile Fed'in 5 kitabı varmış. 5 kitap altınsız kitap. Bir nevi Allahsız kitap. Ya ama orada iki tane yorum var. Bir, enflasyonu düşüreceksin. İki, olmazsa olmaz. İşsizliği azaltacaksın. Rekora bağlamış işte. Bak burada rakamlar revize edildi. Tam rakam. 927 bin kişi. Sen bunları şimdi işsiz olarak sayıyorsun. Ve Fed'in 5 kitabına bakınca genel geçer değil, kalıcı kural. Onların inandığı tek değer, iş gücü piyasası, işsiz sayısı. Demek ki bu rakamlarla oynuyorlar. Biz bunları öngördük. Tüm gelen verileri tersten korele ettik. Matematik bende doğru çalışmış. Hani altın 2500 dolara sert çekilecekti? Şimdi piyasaları yorumluyorum. Finans tarafıyla alakalı iyi dinleyin. Birleşik Devletler, Euro bölgesi toparlayacak. Kademeli, zarif, naif toparlamanın faiz indiriminin ardındaki etkileri. Ama altın öyle değil. Altın babadır ya.
Taş yerinde nasıl ağırdır? Bir baba nasıl adamdır? Adam olmanın kitabı nasıl yazılır? Altın bunu yazmış binlerce yıldır. Sizin yukarıda yeni direnciniz. Ne? 3600 dolar üstündeki tüm saatlik hareketler 3680 üstüne atar, 3700'ü görürsün. Aşağıda da 3530-40 bölgelere alım için fırsat. Şimdi bu Fed'in kararına doğru ne yapılır, ne edilir orasını bilmem. Ben de bir makine değilim. Yarını Allah bilir. Yarını Allah bilirse ama öngörü, tutarlılık, fikrimizin, zikrimizin net olması, piyasayı doğru okumamız bize güven veriyor. Sizin de desteklerinizde var olun, eksik olmayın. Amerika Birleşik Devletleri'ndeki iş gücü piyasası 1 milyon adet kadarcık revize edildi. Meğersem 1 milyon fazladan işsiz varmış. Kayda geçsin resmi rakam. Fed tutanakları 5 kitap. Orada da altın yazmaz. Bunların da Allah'ı yoksa altının kralı var. Kadim parası. Kadim para özelliği. Gümüşle teknoloji endekslerine bağlı güzel sert yukarı yönlü hareketler bekliyorum. Ons altında sakinlik, dingillik, dinginlik, dingillik değil, dinginlik. Rahat, relax. İçeride de bugün yeni bir cumhuriyet rekoru. Siz o saniyelikteki iğneleri görseniz 41.62. 41.62'deki rekor mu? 41.33'lerdeki rekor mu? Şu anda anlık 41.30'daki rekor mu? Yani geç. Onları geç. Yıl sonu dolar nerede kapatır? Ucu açık. Bilemiyor kimse. OVP iki kat şaşmışsa doları da beklentilerin iki katına şaşabilir. Soruyorlar. Hocam sen ne diyorsun şimdi, gram altın alayım mı? Saadet'e gel. Hey. Bugünkü fiyatlar bedava. 3 ay vadem varsa korkma, sakın korkma. Bu ay Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'ndan 300 baz puan faiz indirimi hayırlı olsun. Minimumda ben 300 bekliyorum. Bazı analistler 250, 200 falan, 300 gelir kardeşim. O gelir. Milletin biraz ufaktan kafasının dağılması lazım. Son siyasi gelişmeler ülkeyi bayağı gerdi. Yaprak kıpırdamıyor. Dolaylı da para basılıyor. M1, M2, M3 vesaire. Faizle duran yanar diyeceğim. Gene beni tepe koyup çalacaksınız. Gene abonelikten çıkacaksınız. La faizle duran yanmaz nasıl diyeyim ben? Al bak, bankaların daha faiz kararı açıklanmadan TL mevduat faizlerinde aşağı düşüş var. Ölüsü 250'den başlıyor. Artık 1 milyon 30 binin altına doğru yuvarlanıyorsunuz. Çok parası olan çok şeydir yani, hassastır. O yüzden şöyle bir yorum yapalım o zaman. Daha Merkez Bankası faizleri indirmeden TL mevduat faizleri şelale pozda aşağı geldi. Artık bilmiyorum neye geçersin, ne yaparsın da bugüne kadar faizden de güzel yedin, içtin, gezdin de sattığın ev de iki katı oldu son bir, bir buçuk senede. 2 senede. O yüzden artını eksini doğru yap. Sen de gel aramıza katıl. Mal al, mülk al, Aklına gelecek her şeyi al. Tarla al, yat al, daire al. Ne alırsan al. Bunların fiyatı yürüyecek. Yürümeye devam ediyor. Bu kadar sıkı para koşullarında bile hiçbir şeyin fiyatı yerinde durmuyor. Bak sıfır arabalar geçen sene ne kadardı? Makro bakacaksın bu yıl ne kadar? Satmazsa da vergi biner. Vergi binmeden önce milleti koşturur. Ondan sonra da kitler. Elektrikli de benzinli de dizel de. Hiçbir şeyin fiyatı düşmüyor sonuç olarak, ben dediğim yere geldin mi sen? Ha. Ondan sonra benim size bahsetmiş olduğum Avrupa Birliği bölgesinde bu silahlanmalar, harcamalar vesaireler artacak. 150 milyar dolarlık ilk dilim 19 ülkeye dağıtıldı. Paça şeklinde yapıyor. Sana diyor 30 milyar dolar diyor. Sana diyor 30 milyar euro diyor. Sana diyor 20 milyar yüz ölçümü ekonomik konjektürü. Almanya al diyor sana 70 milyar dolar. Halbuki Avrupa ekonomisini yürüten bir tek Almanya kaldı. Fransa'nın başbakanı da gitti. 2 ayda bir başbakan değiştiriyorlar. Asıl kriz Fransa'da, yakında göreceğiz. Amerika'da Trump aleyhtarı gösteriler artıyor. <coughs> Sokaklarda yürüyüş var. Trump'ın da çok umrunda. Trump kafasındakini koymuş. Kafasındaki koyduğu şeyleri biz öngördük, söyledik. Ons altın buralara geldi. Hadi söylesene. 2500 dolara düşüyordu diyordun. Hani 2 ay önce diyordun. Ha biz al dedik lan. Biz hiçbir zaman alma demedik ki. He? 3540 dolar ya. Bu kadar okumuş, bilmiş, alim, zalim, kim ne varsa. Binlerce sepet yapıp yatırımcılarını zengin edecekler. İsim vermiyorum, sıkıntı yok. İyi de abi her şey profesyonellikle olmuyor. Duygularını katacaksın, öngörünü katacaksın. Allah akıl vermiş, oku demiş ya. Sen bu iş gücü piyasasına, bu verilere böyle odaklanarak milleti yanıltırken biz millete altın aldırdık. Altın tüm zamanların rekorunu kırdı. 30 yılda verdiğini geri aldığı istatistiksel verilere baktığınızda bunu da görüyorsunuz. 1980'lerden bugüne 6 ayda, son bir senede, son 2 senede altın number one oldu. Gümüş number 3 gibi görünse de tüm dünyadaki binlerce enstrüman arasında güzel yerlere geldi. Peki ne olacak? Teknoloji hisseleriyle, parasal genişlemeyle, Amerika'da Nvidia ile rokete bağlayacak. Ama bu roket Nvidia'nın o faiz indiriminde 0.50 artık. Ben bir şey demiyorum artık. Bir beğenini alırım kazandırdıysam. O geldikten sonra gümüş mü rokete bağlar, Nvidia mı onu bilmiyorum. Bak ben açık net adamım. Kademeli paralel yükselsinler. Zaten aradan sıyrıldık biz gümüşle. Sepette %30'la. Tamamı gerisi %70'i fiziki altında. Kralı gelse ne yazar? Yazmazsa gönül yazar. Yazmazsa Trump yazar. Yazmazsa Amerikan Hazine Bakanı Bessent yazar. 15 gün önce Japonya'ya uyardı. Şimdi onunla ilgili bir bilgi vereceğim. Sanayi üretimi Temmuz ayında gene gerilemiş. Zaten her ay geriliyor. %1.8. Tamam.
Hani inanıyorsan ben sadece resmi rakam aktardım. Amerikan Hazine Bakanı Scott Bessent, biliyorsunuz yüksek mahkemede Trump'ın tarifeleriyle ilgili yargılama var. Diyor ki bu kararlar diyor çok gecikti. Bir de geri alırsanız diyor batarız diyor. Biz yeterince enflasyon saldık, bir de siz batırmayın diyor. Yani sıkıntı büyüyor. Trump aleyhtarı, Trump aleyhtarı, Trump motor markası mıydı? Evet, Amerikan motor markası. Baba ne bekliyorsun? Vallahi ben diyorum bir cacık olmaz yüksek mahkeme istediği kararı versin. Trump geri adım atarsa zaten 80 yaşından sonra bayır aşağı yuvarlanır. Hiçbir istediği de olmadı ama ben diyorum abi. Diyorlar sen Trump'ı niye bu kadar seviyorsun? La ben Trump'ı niye seveyim? Ben bağımın oğlu mu? Ne alakam var? Adamın geçmişine baktığımda adamın 1800 yıllarda kitabı yapmış. Zaman yolcusu diyorlar. Kafayı takanlar. Benden daha ne fazla takanlar var. Trump değişik bir adam, onu biliyorum ama. Değişikliğine de güvendim. Bu tarifelerin yüksek vergi salımıyla Amerikan halkı üstünden dünya halklarına enflasyon <laughs> şeyi fışkırtması bu yani. Bessent da diyor ki yani şimdi diyor geri adım yapıp iptal edersen diyor yüksek mahkemeyi diyor batarız diyor. Hükümet borcu 38.2 trilyon dolar sadece cık. 38.2 trilyon dolarcık hükümet borcu mu olur lan? Koskoca Amerika son 5 senede bastığı para 300 yılda bastığı parayı geçti lan. Bu bir parasal genişlemeye neden olmayacak mı? Verilerle, merilerle, veri odaklı hareket edin siz. Bilenler diyor değil mi? 2500'e düşecek. Al sana 3540 dolar. En dipteki rakamları veriyorum ha. Dolayısıyla vız gelir tırıs gider. Bak şimdi Fitch oynak bir veri yayınladı. Küresel büyüme makroda daralacak anlamı çıkıyor. Çünkü bu yıl küresel büyümenin beklenenden daha yüksek geleceğini öngörüp 2026'da 2026 hedefinin daha altında, daha aşağısında veri açıklıyor. Doğru mu? Bence doğru. Ama nasıl yansıtıyorlar? Küresel büyüme coşacak, uçacak, kaçacak. İşte bunları böyle ters okuyacaksın. Bir de bu CHP olayı işte 3 günde 5 günde 10 milyar dolar üstünde para yaktırdı. Dolar ne olur diyorlar. Gepli geliyor. Gepli geliyor altın tarafından. Yurt içindeki enflasyonu <laughs> doğru dürüst hesaba katmadan ons bacağıyla 2 yıldır yürüdük. Tabi eşyanın tabiatı gereği su akar yolunu bulur, dolar da yükselir. Tabii ki müdahaleler gelir. Bu da içeride enflasyonu arttırır. Daha yüksek vergi olur. Enflasyon deyince benim gözüm altın görür. Gram bazında da yükseliş trendinde. Benim şimdilik söyleyeceklerim bunlar. Ons altınla alakalı da aşağıda bir destek rakamı vereyim. Ons altında 3600'ün üstünde Kısa da 3600 dolar ve üstündeki tüm saatlik hareketlerde 3700'e hızlı da atar. 3600 doların aşağısında hiçbir sıkıntı yok. Orada 3530 babalar gibi bekliyor. Şu an ne yapmak lazım? Vallahi şu anda en güzeli de beklemek. Bu kadar kar ettik. Daha da pahalıdan alır mıyız, gider mi? Giderse ne güzel. Ben hiç satmadığım için kendi adıma sıkıntı yok. 3 ay vadesi olana dönüp ardına bakmadan alması mantıklı geliyor. Ama ben biraz daha aşağıdan aşağıdan neredeydin lan 3 aydır? Espri yapıyorum. Benim laflarım dokunmuyor. Aramızı yeni gelenler tırsar, ürker, rahatsız olur. Hanımefendiler var, büyüklerimiz var. Benim stilim böyle. Asla kalbimde bir kötülük yok. Yeni başlayanlar için altın alma el rehberi videom var Instagram'da. 6 dakikalık. O videoyu izlerseniz bütün sorularınızın da cevabını bulursunuz. Dolayısıyla alttan yazdığınız bütün yorumları görüyorum. Benimle ilgili ne kadar güzel yorum varsa bilmukabele sizin için o kadar güzel yorum, tüm yorumları okuyorum. Bu haber akışlarıyla bir sentez oluşturuyorum. Ons altında belki de büyük konuşuyorum ama 3500 dolar bir daha geri gelmemek üzere yönünü yukarıya çevirdi. Çünkü majör destek 3500 dolar olmasının sebebi 4 aylık kısa tarihte 3500 doların bir türlü aşılamaması, her denemenin üstüne teknik bir baskı olmayan satışlar vesaireler ama işte bu iş gücü piyasası verileri, tarım dışı istihdam verileri, ADP verileri vesaire meğer yalanmış, ben ne kadar haklıymışım ki şimdi düzeltmesi de geldi. Zaten Jerome Powell da faiz indirecek. Dolayısıyla majör destek kırılmamak üzere, aşağısına düşmemek üzere tarihe karışmıştır. O gelmez dediğiniz 3500 dolar, o asla olmaz, 2500'e iniyor, şelale bu şelale, ben grafik inceliyorum, arkamda 20 tane bilgisayar var diyenlerin yanıldığı, bizim kazandığımız bu iktisadi savaşta eşyanın tabiatı gereği olması gereken şey teknik olarak da budur. Dolayısıyla planlarınızı, projelerinizi minimum 3-6 ay üstünden yapın. Fiyatlar aşağı düştüğünde alım bölgeleri 3540'lar, 30'lar çok güzel. Muhteşem. Çeyrek altın yorumumu hatırlayın, hiçbir şey hatırlayamıyorsanız. <laughs> O video da Instagram'da. Orada ne dedik? 6950 TL. 10 gün önce. Çeyrek altın aldım. Düğüne takıya gidiyorum. Çeyrekle güzel yorumlanıyor. Şimdiki fiyatına bak. Ya beğen ya da beğenme. Altın tüm zamanların rekorunu kırmıştır. Ve bu rekorlar sizi korkutmasın. Çünkü Anormal baskı altında bu rakamları aştık. Aşılmaz denilen direnç 3500 doların ikinci kırılımıydı. İlk kırılımda aldığını aşağı verdiler. 3300'de tutundu. 3291'den sekti. Sabrı olan 3 ay vadesi olana işte anlattığım şey. Bir daha dünya asla eski dünya değil. Orta Doğu, Asya Pasifik, Amerika Birleşik Devletleri, Meksika Amerika gerginliği, Venezuela Amerika gerginliği, her an her şeyin olacağı bir ortamda iktisadi olarak da bu kadar büyük parasal genişlemeler bize altın fiyatlarının asla 3500 doların aşağı düşmeyeceğini garanti ediyor. Yukarıda 3580 dolar aşıldığı an 3650'de banko cepte diyorum. Kendinize iyi bakın. Öpüyorum, saygılar sunuyorum. Bir kusurum olduysa da affola, benim de gençliğime verin. Görüşmek dileğiyle.